Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise yine bir elmas harcamayla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, hemen şöyle ilk öncelikle şu yükleme etkinliğimizi bir alalım. Bu tarzda bir el bombamız, bir de böyle bir çantamız var. Tabi bunlar Alvaro etkinliğiyle beraber geldi. Aynı şekilde ise arkadaşlar Garena Free Fire'da sağ olsun bizim için bir Nisan şakası yapmış. Ve 1 Nisan şakası olaraktan da şu klozet loot sandığını 3999 elmas yüklemesine bize verecek. Yani anlamadığım konu bu ne kadar değerli bir şey ki sen bunun için böyle bir yükleme etkinliği getirdin. Yani aynı şekilde arkadaşlar fotoğrafını bulursam buraya eklerim. Bunlar diğer serverlerde çok daha ucuz. Evet, her neyse şöyle bir şans otomatına bir girelim. Kimler göndermiş böyle? Evet. Şimdi arkadaşlar bu tarzda bir kıyafetimiz var. Onun haricinde bir de XM8'imiz gelmiş. Tabii bende var ama yine sizlerle beraber bir çevirme yaparız. Şimdi biz burada neler çıkartalım? Şu mamayla şu fişi çıkartalım. Hatta bu mama kalsın. Hep mama çıkarma kötü şeyler veriyor. Şunun ikisini çıkartacağım. Evet, kaça kadar çevirelim? 9, 19, 49. Bir 99'a kadar yani 4 çevirme yapalım. Şuradaki 3 ödülden bir tanesini verirse de bırakırız zaten. Hemen şöyle bir 9 elmastan başlayalım. İfadeyi verecek mi? Güzel. İyileştirme silahını istiyordum. İyileştirme silahını aldık. 19 elmasa güzel bir şey verir mi? Gerçekten bir an ifadenin yanında duracağını zannettim. 49 elmasa ifadenin yanında durur ama. Mamayı verdi. 99 elmasa son elmas basışımız silah kutusunu verdi. Aç gitsin. Tamam, buradan ne çıkartalım? Biz şu iki tane mevcut olan eşya çıkartalım. Bir de şunu. Buraya hemen böyle bir çevirme falan çekelim arkadaşlar. Aç gitsin. 4 parça verdi. Tamam. Hemen şuradaki fişimizi de toplayalım. İşte bu yumruğu da basmayacağım arkadaşlar. En ölüsü 1500 elmasa çıkar. Bazı kişilere ise 2000-2500 elmasa kadar çıkıyor. Ya bana da gerek yok aslında. Bir nereden baksanız bir 5-6 tane yumruğum var. Hemen şöyle bir yumrukları da göstereyim size zaten. 6 tane yumruğum varmış. Renk renk. Yani o yumruğa hiçbir şekilde ihtiyacım olmaz. Evet, hemen şöyle bir aldığımız eşyalara bakalım. İyileştirme silahından bu silahımızı almışız ve kuşanalım. El bombasından ise bu Alvora Patlar ve Salla adlı el bombasını almışız. Evet, şimdi gelelim kasa tarafına arkadaşlar. Kasa tarafında ise hatta dur bak şu şey nerede?
Şu hiper kitaba kaç parça daha lazım? Aç dediğimizde 290. Şu gardiyan alırız ya. Burası çantası var, gerek yok. Bence arkadaşlar biz önce şu mağazadan 10 tane kitap kutusu alalım bir. Nerede? Tazelerden girelim. Galaxy. Evet burada. Evet hemen şöyle bir 10 tane kutumuzu 400 elması alıp açalım. 66 parça verdi. Hemen şöyle bir hiper kitaba gir. Ve şu gardiyanı da alalım. Şunun için kaç parça kalmış? 38 parça. Kalsın artık onda ilerleyen süreçlerde bunun içinde bir elmas harcama sizlerle beraber çekeriz. Aynı şekilde ise arkadaşlar yine yakın zamanda gelecek olan hiper kitap da buraya gelmiş. Yani fark edenleriniz yoksa eğer hiper kitabımız burada. Zaten burada Groz'da görüyorsunuz. Ateş 2, isabet 1 vermiş. Evet şimdi gelelim arkadaşlar kasa tarafına. Kasa tarafında ise biriktirmiş olduğumuz sandıklarımız var. Öncelikle bu. Açalım. İlk defa içinden bir ödülü çıkardık. Neymiş? Haklama efekti vermiş. Bir de 41 tane parça, 42 tane parça vermiş. Güzel. Burada ne var? Hiper hücumu seçelim. Evet hemen şunu da bir açalım arkadaşlar. Buradan ne alabiliriz? M4 A1. Seç. Zaten buradaki tüm yoldaşlar bende var. Direkt bir tanesini seç gitsin. Yalı çapkını var. Zaten bende mevcut. Bunu da aç diyelim. Düşmanı verdi. Evet şöyle kutularımız varmış. Hemen şu kutuları da bir açalım. Evet umarım bir şeyler çıkartabiliriz. Çünkü burada ortalama 100 tane kutu var arkadaşlar. Bakalım bu 5 tane bir şey çıkacak mı? O, bu da bende mevcutmuş zaten. Bu da mevcut. Bak bunun bir silahı bence bende yoktur. Onu da vermedi. Ama şimdi bunun yükselmesine fazla bir şey kalmadı aslında. Şimdi mağazadan bir bakayım. Şu takım elbiseyi de açalım. 1200 para. Evet şunları da bir açalım. Ne verdi? Hiçbir şey.
Scar. Bunun da hepsi bizde mevcutmuş. Evet, hemen şöyle bir koleksiyon tarafında şu Arvora çantamız burada zaten. Onun haricinde ise yine laboratuvar kısmında terzi tarafında yine bir şeyler yükseltebiliyorduk. Nerede? Evet, zaten arkadaşlar bunu direkt ödül havuzu içerisinden verdi. Arkamızdan bu denli bir şey çıkıyor. Şimdi bize kaç parça lazım? 30 parçayı şu üstü açabiliriz ya da şu saç alabiliriz. Bence arkadaşlar biz şu üstü alalım. Aç değil bunu. Şu anda üstlerin hepsi açık. Bunun için kaç parça lazım? 18 parçaya. Hemen 18 parça 180 elması alalım. Bunu da açalım. Evet, neyimiz kaldı burada? Sadece şu kaldı arkadaşlar. O da 20 parçaya. Ya onun da artık ilerleyen süreçlerde açarız ya. Yani o kadar da gereği yoktur aslında. Pek hoşuma gitmedi. Evet, şimdi gelelim, bir XM8'imiz vardı. Bakalım onun kutusu kaç elmasa? Cephanelik. Taarruz tüfeklerinden XM8. Evet, nerede? Evet, aslında şuradan şöyle fazla aldık. Şundan şöyle bir 4 kutu alsak ya da 2 kutuya çıkartırız ya. 2 kutuya sanırım bu silahı da sınırsız elde edebiliriz. Yok, kaç oldu şimdi bu? Tamam. Bu sefer tamamladık. Evet, hemen şöyle bir kasaya girelim. Silahlar tarafına. XM8. Evet, burada. Bununla beraber 9 tane de XM8'imiz oldu. Yine ise tabancalar tarafında iyileştirme silahımız var. El bombası tarafında ise bir tane daha yeni gardiyanımız var. Bununla beraber 60 tane gardiyan, 63 tane de el bombası yaptı. Evet, gayet güzel bir elmas harcama oldu ama o kasadaki silahlardan bir sınırsız silah çıkartırım diye düşündüm ama olmadı. Neyse, bir videomuzun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.